12 Kasım tarihinde Pegasus hisseleri için 6 ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Pegasus'un piyasa değeri 121 milyar 150 milyon Türk lirası. Pegasus hisselerinin son bir yılına baktığımızda en düşük 130 lira 53 kuruş, en yüksek 260 liradan işlem görmüş bir Pegasus hisse senedi son bir yılda. Bu videoyu çektiğim esnada ise bir Pegasus hisse senedi 242 lira 30 kuruştan işlem görüyordu. 12 Kasım'da Deniz Yatırım Pegasus hisseleri için 340 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 242 lira 30 kuruşa oranladığımızda %40.32'lik bir potansiyel prim hedefi var. Yine 12 Kasım'da Vakıf Yatırım Pegasus hisseleri için Deniz Yatırım gibi 340 liralık bir hedef fiyat ve yine al tavsiyesi verdi. Orada da %40.32'lik bir potansiyel prim hedefi var. 12 Kasım'da yine Ak Yatırım Pegasus hisseleri için yine 340 liralık bir hedef fiyat, endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Orada da oran %40.32. 12 Kasım'da Şeker Yatırım Pegasus hisseleri için 328 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 242 lira 30 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda burada %35.36'lık bir potansiyel prim hedefi var. Yine 12 Kasım'da Garanti BBVA Yatırım Pegasus için 336 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. 242 lira 30 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda %38.67'lik bir potansiyel prim hedefi var. Yine 12 Kasım'da İntegral Menkul Pegasus için 345 liralık bir hedef fiyat verdi. Yine bir integral menkul klasiği tavsiyesi yok. 242 lira 30 kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda orada da %42.38'lik bir potansiyel prim hedefi olduğunu görüyoruz.